Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parallel Lua'yı öğreneceğiz. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Parallel Lua'yı öğretmek istiyorum. Çünkü ya açıkçası çok fazla video yok ve önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Ya aslında bu konuda ben de çok iyiyim diyemem. Yanlışlarım varsa daha bilgili olan kişiler de yorumlarda yazarsa hem ben bilgilenmiş olurum hem de diğer arkadaşlarım bilgilenmiş olur. Bu arada bu biraz daha üst düzey bir şeydir. Yeni başladıysanız gene izleyebilirsiniz fakat bu seviyede, yani kendi seviyenizde uygulamanızı tavsiye etmem çünkü hata alırsanız çözmekte zorlanabilirsiniz. Bu ileri düzey bir şeydir biraz da. O zaman hemen ne olduğuna geçelim arkadaşlar. Şöyle dokümantasyon sayfasında şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Normal yazdığınız kodlar eğer parallel lua kullanmıyorsanız tek çekirdek üzerinden çalışır. Tek çekirdek üzerinden çalıştığı için işlemciyi daha çok yorarsınız ve işlemler arka arkaya sıralandığı için toplam işlem uzunluğu daha uzun sürer. Biz işlemlerimizi çekirdeklere böleceğiz ve toplam işlem hızımız daha yüksek olacak. Burada da görsel olarak anlatmış zaten. Aktör 1, aktör 2, bunları işlev 1, işlev 2, işte nasıl çeviriyorsanız artık. Hepsi arka arkaya gelmiş. Bu normal seri yazma kodu. Böyle hepsi arka arkaya geldiği için daha uzun sürüyor. Burada da çoklu çekirdek kullanımına örnek vermiş. Alt alta olduğu için iki farklı çekirdekte işlediği için daha kısa sürüyor. Ve böyle işlemleriniz hızlanıyor. Şimdi arkadaşlar burada aktör kullanmamız gerekiyor. Hemen onu şöyle göstereyim ama daha öncesinde arkadaşlar sizin micro profile servisi, servis diyorum, micro profile'ı öğrenmeniz gerekiyor. O nedir? Hemen play'e bastığınızda ESC'ye basıyorsunuz. Settings, hemen aşağıda micro profile var. Şimdi bu arkadaşlar işlemlerin uzunluğunu gösteriyor. Mesela kaç milisaniye sürdüğünü gösteriyor. Detayla basıyoruz, şu moddan detayla tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi işlemci üzerinde oluşan bütün işlemleri görüyorsunuz. Şuradan mesela pause diyelim. Burada inceleyelim biraz mesela. Şuna mesela sağ tıklayınca daha yakından görüyorum. Şu anda hiçbir kendimin ekstra yazdığım bir şey olmadığı için normal Roblox'un default scriptleri çalışıyor ve burada onları görebiliyorum ben. İlk başta parallel lua kullanmadan önce burayı biraz daha detaylı öğrenmeniz gerekiyor diyebilirim. Buradaki işlemler 0,1 milisaniye sürüyor. Mesela gördüğünüz gibi.
Şimdi mesela biz bir tane işlem uzunluğu kayda değer olan bir tane kod yazalım. Script'imizi açalım. While true diyelim. Şöyle 1000 işlem olsun. Bir tane değer oluşturalım. Her defasında wait de koyalım. Ve biz bunu microprofile'da rahatça görebilmemiz için arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Debug yazıyoruz. Nokta diyoruz. Profile begin. Şimdi bizim buraya bir isim vermemiz gerekiyor. Test 1 diyelim. Ve en aşağısına da debug nokta profile end. Şimdi arkadaşlar kodumun mesela burasında şurada hata çıkacak bir kısım yok da mesela atıyorum burasında hata çıktı diyelim. Bu debug servisi kapanamadığı için output'ta bunun da hatasını göreceksiniz. Onu da gösterebiliriz. F5'e basalım arkadaşlar. Profile end niye böyle oldu? Ha, şu task wait'in hemen üstüne koymamız gerekiyor. Hata çıktı çünkü. Evet, şu an hatasız. Pause dediğimde bunu görebilecek miyim? Sanırım evet, işlem çok kısa sürdüğü için göremiyorum. Ha yok. Evet, tam burada bulduk. Kaç saniye sürmüş mesela? 0.025 saniye sürmüş. Şimdi arkadaşlar bu oldukça çok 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 az bir değer. Bunu paralel lua'ya bağlarsınız daha çok sıçarsınız. O yüzden böyle kısa hacimli işlemleri paralel lua'ya bağlamayın. Bırakın seri olarak çalışsın. Şimdi arkadaşlar bunun işlem yükünü ben 100 katına çıkardım. Şimdi 100 katına çıkartınca tabii ki daha fazla işlem yükü olacak. Onu da nerede görebiliriz? Aynen. Burada mesela 2.7 milisaniye sürmüş. Bu devasa bir rakam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da var, burada da var, burada da var. 4 farklı, yani 4 farklı yerde değil, her yerde <laughs> de var da her işlemde işte çalışıyor bunlar. Şimdi arkadaşlar bizim hedefimiz ne? Bunları alt alta koymak. Aynı işlemi bu arada alt alta koyamıyoruz. Mesela ikinci script açalım. Bu script 2 olsun. Bu script 1 olsun. Buradan script 2'nin de test 2 olarak. Şimdi iki tane işlemim var. Aynı işlem. Ve bunlar şu an seri olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi yan yana çalışıyorlar. Bizim amacımız bunları alt alta almak. Alt alta aldığımızda toplamda 5 milisaniye yerine biz bunu 2.5 milisaniyede tamamlayacağız. Onu da yapmayı gösterelim arkadaşlar. Şimdi biz burada aktör kullanmamız gerekiyor. Eğer aktör kullanmazsak hata alırız. Hemen deneyelim aktör kullanmadan yazmayı. Buradan arkadaşlar task.desynchronize diyoruz. İçine bir şey yazmamıza gerek yok. Buradan da task.synchronize diyebiliriz. Değil mi? Evet, sanırım evet.
Böyle bir hata çıkıyor. Çünkü biz bunu arkadaşlar aktörün içine almadığımız için de desynchronize yeni kullanabilmek için script'in aktörün altında olması gerekiyor diyor. Biz bunu aktörün içine atalım. Bir tane daha aktör oluşturalım. Bunu da aktörün içine atalım. Gerçi burada desynchronize yapmadık. Öyle yapalım. Şimdi pause'u kapatalım. Evet. Tabii göremiyorum test 2 çünkü buradan ismini değiştirmedik. Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz gibi test 2 ile test 1 alt alta ve toplam işlem yükü 2.4 milisaniye düştü 5 milisaniyeden. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Gerçekten basit biraz. Bir o kadar da karışık. Şimdi tabii biz bu paralel lua'da arkadaşlar her şeyi kullanamıyoruz. Bazı şeyleri desynchronize moddayken kullanamıyoruz. Mesela örnek veriyorum. Workspace'teki bir tane spawn location nokta name eşittir. Bu çalışmaz arkadaşlar. Çünkü desynchronize'ın altında properties değiştiremezsiniz. Neleri değiştirebilirsiniz, neleri değiştiremezsiniz? Dokümantasyondan okuyabilirsiniz. Ayrıca burada aktör kullanımı ile alakalı bazı bilgiler var. Bunları da okuyabilirsiniz. İşte aktöre mesaj gönderme, aktörden mesaj alma gibi. Bunları buradan okuyabilirsiniz. Bunu da videonun açıklama kısmına koyacağım. Bu dediğim gibi çalışmaz. Şimdi eğer ben burada mesela A'nın değerini bir şeye hesaplattım ve bunu aktörün altındayken spawn location'ın ismini değiştirmek istiyorum. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Biz burada hatırlarsınız ki synchronize yazmıştık. Synchronize'ın altına yazabilirim çünkü kodum artık senkronize bir şekilde çalışıyor. Yani seri bir şekilde çalışıyor. Şurası, şu seçtiğim alan paralel bir şekilde çalışıyor. Şu seçtiğim alan seri bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunun da burada ismini değiştirin. Bunu da arkadaşlar micro profile'da göreceğiz. Diyecektim ki spawn location yüklenmeden mi çalıştı? Sanırım öyle oldu. Hemen şurada. Niye böyle? Böyle olmaması gerekiyor aslında server script ama. Ha, anladım. Peki tamam. Beklemeyle alakası yokmuş arkadaşlar. Çalışmadı çünkü biz burada spawn location ismini değiştirdik ve tekrardan burada spawn location ismini arattığımızda bulamadı. Buradan hemen spawn location bu şekilde kullanırsak class'ı değişmediği için bulabilecektir. Burada farklı şeyler göreceğiz arkadaşlar bu sefer. Şimdi burada paralel, yani run parallel diye yazıyor zaten. Hemen aynen run serial. Script 1, burada kullandığımız find first child of class ve burada da isim değiştirme yeri var. Burada ayrıca script 2 de var. Gördüğünüz gibi bunlar seri bir şekilde çalışıyor. Alt alta çalışmıyorlar. Properties değiştirirken veya paralelde çalışmayan bir şey kullanırken arkadaşlar serial olarak burada yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar işleminiz kısaysa siz burada paralel bağlayıp daha sonra seriye çevirdiğinizde gene bir bekleme süresi oluyor.
O bekleme süresinde yani kısa bir script için göze almanıza hiç gerek yok. O yüzden oralarda direkt seri yazıp geçebilirsiniz. Bunu videonun sonrasında çekiyorum. Bunu da göstereyim dedim. Yani nasıl olsa parallel luau'yu anlatıyoruz. Bunu göstermemek olmazdı. Şimdi arkadaşlar parallel luau'nun şöyle bir işlevi var. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Hemen buradan game diyelim. Run servisimize alalım arkadaşlar. Connect yazmak yerine hemen aşağısında connect parallel yazıyor. Eğer bu şekilde bağlanırsak arkadaşlar task nokta desynchronize yazmamıza gerek yok. Yani sanırım, yani yanlış bilmiyorsam şu ikisinin connect farkı sadece bu. Yani bunu bu şekilde yazsanız da aynı oluyor. Bu şekilde yazsanız da aynı oluyor. Yanlış bilmiyorsam, yanlış okumadıysam. Eğer şöyle yaparsanız arkadaşlar gene aynı aktör içinde çalıştığı için bunlar seri bir şekilde çalışacaktır. Ama aktörün içine bir tane daha aktör oluşturabilirsiniz veya ayrı aktör oluşturabilirsiniz. Aynı aktör içinde çalışan scriptler her zaman seri olarak çalışacak arkadaşlar. Ya o yüzden iki tane farklı connect parallel yazmanız bir şey değiştirmeyecek açıkçası. Yani onu da gösterip uzatmama gerek yok bence. Bunlar arkadaşlar şu iki içine yazdığınız iki taraf seri bir şekilde çalışacak. Ama şu script, script 2 ayrı bir aktör içinde olduğu için script 1 ile script 2 paralel bir şekilde çalışacaktır. Zaten yani şurada da yazıyor. Tekrardan bu arada paralel olarak bağlandıktan sonra task.synchronize'da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yani. Peki bunu nelerde kullanabilirsiniz? Şöyle açıklayayım. Ben daha çok NPC kontrol sistemlerinde kullanıyorum. Birden fazla NPC olduğu için bunları farklı çekirdeklerde çalıştırdığı için işlemler daha kısa sürüyor. Evet, video beklediğimden kısa oldu. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımları yorumlarda yazarsınız. Anlayan kişiler de bir el atıp yardım eder herhalde. Ben de elimden geldiği kadarıyla yardım etmeye çalışırım. O zaman kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.